Merhaba arkadaşlar, Sevgi İğne Oyaları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine e, çok güzel bir modelle beraberiz. Evet arkadaşlar, bu modelimiz e, çok basit, sıralı ve çok gör-, gösterişli bir model olacak. E, o zaman hemen modelimizin anlatımına başlıyorum. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi zeminimizi zürafa ile doldurduk. E, zeminimizi zürafa ile doldurduktan sonra başa gelip ipimizi sabitledik. E, yeni bir zürafa yaptık. Zürafanın içine küçük bir pırpır yapıp e, şu şekilde pırpırın devamını getirmeden yandaki zürafaya battık. Yandaki zürafayı boş bırakıp bir sonraki zürafaya batıyoruz. Ve şu şekilde e, yeni bir zürafa oluşturup içine dönüp pırpır ekliyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu model gerçekten çok, özellikle siyahta çok gösterişli ve bir o kadar e, görüntüsüyle güzel bir model olacak. Ve gerçekten de basit bir model olacak. Aynı zamanda sıralı bir model olacak bu model. Evet, e, tekrardan anlatıyorum. E, zürafaya batıyoruz. Yeni bir zürafa oluşturuyoruz. Başa gelip bir tane küçük pırpır bıraktıktan sonra e, yana geçip aynı şekilde işlemi tekrarlıyoruz. Arkadaşlar ben hızlıca bu işlemi tekrarlayacağım e, ve yeniden sizlerle birlikte olacağım inşallah. Evet hanımlar, gördüğünüz üzere ben e, zeminimi şu şekilde tamamladım. Çok kolay bir şekilde e, siz de yapabilirsiniz. Gerçekten kolay ve güzel bir model oluyor. E, yorumlarda bazıları artık iğne oyası kalmadı, iğne oyası zor, kim zaman ayırır, kim yapar diyor. Alın size basit ve e, birçok ağır modele taş çıkaracak olan bir model. Ve ayrıca çok kısa bir sürede de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, zeminim için bu kadarı yeterli olacaktır. Hemen ben ipimi kesiyorum ve pembe ipimle devam ederek üst modele geçiyorum.
Evet arkadaşlar, pembe ipimi hızlıca iğneme aldım e, ve her zamanki gibi başa sabitleyerek üst örneğime geçiyorum. Bu şekilde sabitledikten sonra baştaki pırpıra batıyoruz arkadaşlar. Sıktıktan sonra bu pırpırın içine de bir pırpır yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk pırpırımızı yaptıktan sonra ikinci pırpırımızı da ekledik. Şimdi tam ortada bulunan zürafaya batacağız. Her iki örneğin ortasında bulunan zürafaya batıyoruz. Düğümümüzü atıp aynı işlem için tekrardan öteki pırpırın tepesine geliyoruz. Evet arkadaşlar, işte yapımı gerçekten bu kadar kolay ve ütülendiğinde e, çok güzel göze gelen bir model oluyor. Siz de mutlaka deneyin. Eğer sıralı ve e, basit modeller seviyorsanız bu model gerçekten tam size göre olacak. Gördüğünüz gibi siyahta da zaten e, bordo ile kullanımı, pembe ile kullanımı, sarı ile kullanımı gerçekten muhteşem duracaktır. Evet arkadaşlar, eğer buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, e, bildirimlerden yani yeni gelen videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, daha iyi anlayın diye bir tane daha anlatacağım. Şu şekilde e, bıraktığımız siyah iple bıraktığımız pırpırın tepesine geliyoruz. İki tane yeni pırpır oluşturuyoruz. İki tane pırpır oluşturduktan sonra ortada boş bıraktığımız zürafanın, zeminde boş bıraktığımız zürafanın içine geliyoruz. Düğümümüzü atıp aynı şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben hızlıca modelimi yaptım. Modelim şu şekilde, ütü kullanmadım. Ütülendiği zaman gerçekten çok daha güzel duracaktır. Modelimiz bu şekilde olacak. Dediğim gibi sıralı model sevenler tam size göre bir model olacak. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.